Finlandiya'nın Lahti şehrinden vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese selam olsun. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videomu geçmeden önce kanalıma abone olduğunuz, videolarımı sosyal medyada paylaştığınız, yorum yazdığınız ve beğendiğiniz videolarımı beğen tuşunu kullanarak tıkladığınız için önce teşekkür etmek isterim. Şimdi videomuza geçelim. Bu videom Finlandiya'ya nasıl gelinirle ilgili sadece küçük bir bölüm içeren videodur. Daha önceki videolarımda sizlere bahsettiğim gibi Finlandiya'ya değişik yollarla gelebilirsiniz. Çalışma izniyle, iş bularak, öğrenci olarak, aile birleşimi olarak, mülteci olarak veya bir proje kapsamında buraya geçici olarak çalışmaya gelerek bunlar mümkün. Bu statüler elbette sizin buradaki haklarınızı, yapmak istediklerinizi belirlerler. Bunları sizlerin birbirine karıştırdığını fark etmekteyim. Bizler hedefe kilitlendiğimiz için arada neler oluyor o planları, o basamakları maalesef gözden kaçırıyoruz. Direkt hedefe ulaşmak istiyoruz. Bu bizim Türk milletimizin bir özelliği. O özellik bende de var. O yüzden sizleri çok iyi anlıyorum. Ama bunun da yanlış olduğunu söylemek isterim. Bizler direkt hedefe ulaşmaya, kestirme yol aramaya çalışıyoruz. Maalesef en zor olanı seçiyoruz. Aslında en kolayını seçmeye çalışıyoruz ama maalesef en zor olanı seçmekteyiz, seçiyoruz. Bizim maalesef beyin hücrelerimiz bir farklı çalışıyor. Büyük ihtimalle ki böyle bir sonuç çıkarıyor bizim beyin işlemcimiz. Ben sadece bu videomda bir mesleği olanlar, Türkiye'de olup da bir mesleği olanlar, diploması olanlar, sertifikası olanlar Finlandiya'ya nasıl gelir, ne yapması gerekir, yol haritasını genel olarak sizler için çıkarmaya çalışacağım. Bildiğim kadarıyla anlatacağım. Bu konular her zaman için mevzuat değişikliği olduğu için değişebilmektedir. Ama genel bir çerçeve çıkarmak istiyorum sizlere. Sizlerin bakış açısından bakarak empati yaparak bunu başarmaya çalışacağım. Umarım bu videomda anlaşılır bir dil kullanırım, kullanabilirim en azından. Öyle umuyorum. İş hayatında olan örnek vermek gerekirse birkaç meslekten de burada örnek vererek başlayabiliriz. Türkiye'de iş hayatında diploması, sertifikası olanlar Finlandiya'da iş bulmak istiyorlarsa, çalışmak istiyorlarsa, örneğin bir sağlık personeli burada çalışabilmesi için bunun diplomasının denkliği gerekmektedir burada. Yani Finlandiya eğitiminin, eğitim kurumunun bunu kabul etmesi lazım. Denklikleri araştırılması lazım. Örnek vermek gerekirse Türkiye'de pratisyen hemşire olarak belki çalışabilirsiniz ama buradaki o pratisyen hemşirenin eğitimine denk olmadığından dolayı sadece belki de burada hasta bakıcı hemşire görevini yapabilirsiniz. Ama bunu buraya geldikten sonra bu eksiğinizi o eğitim, eksik olan eğitimi tamamlayarak karşılayabilirsiniz. Gene aynı şekilde bu başka meslekler için de geçerlidir. İlk önce diplomalarınızın denkliğine başvurun. Bunu internetten yapabiliyorsunuz. Bunlar ücretlidir. Neler istediklerini daha önceki ben videolarımda sizlere anlatmıştım. Önce denkliğinizin, durumunuzun, imkanlarınızın ne olduğunu bir meydana çıkarın. Bu nasıl meydana çıkar? Sizin diplomanızın veya sertifikanızın denkliğinin durumuyla bu meydana çıkar. Ondan sonrası zaten eksiklikler neyse veya kabul edilmiyorsa bu denklik olarak Finlandiya'da sizin aldığınız diploma veya sertifika zaten açık açık bu yolu izlemek için boşu boşuna çaba göstermezsiniz. Hangi yolu izleyeceğinizi anlarsınız. Bu açıklığa kavuşur. Diyelim ki bir şekilde denklik aldınız. Bir kısmını burada tamamlayacaksınız. Bundan sonra yapmanız gereken bir C V, özgeçmiş hazırlamanız. Düzgün bir şekilde, mümkünse Fince bir C V, düzgün bir C V hazırlayın. Bunun içeriğine girmek istemiyorum. Çünkü her bir konu ayrı bir video konusu, hatta bir video bile yetmeyecek konular var. Bunları kendiniz araştırın, bulun. C V'nizi hazırlayın. C V'nizi hazırladıktan sonra Finlandiya'daki iş yerlerine bol bol iş başvurusu yapın. Sizin mesleğinizle ilgili olanları bulun. Bulursunuz. Nasıl bulacağınızı zaten benden beklemeyin. Dediğim gibi her bir başlık kendi başına bir video konusu. Girdik mi çıkamayız. Bunun için sosyal medyayı kullanın, LinkedIn'i kullanın. Yani network oluşturun kendinize. Mümkün olduğunca Bütün işverenlere mail aracılığıyla o hazırlamış olduğunuz C V'nizi gönderin, iş aradığınızı, şu anda Türkiye'de olduğunuzu, dil öğrenmek istediğinizi, Fince'yi Türkiye'deyken internetten kendi kendinize öğrenmeye çalıştığınızı, bu kadar öğrenebildiğinizi ama çok istediğinizi ve Finlandiya'da da bu eğitime devam etmek istediğinizi, dil eğitimine bu şekilde bir açık mail yazabilirsiniz. C V'nizi eklersiniz oraya. İşleri nereden bulursunuz, iş yerini? Elinizde bir de o denklik, aldığınız denkliği de muhakkak eklersiniz. Bu size gelen denklik, diplomanızın denkliğini ekledikten sonra bütün iş yerlerine, sektörünüzle ilgili, mesleğinizle ilgili bombardımana tutun, LinkedIn'e girin, takip edin. Finlandiya İşkur'unun internet sitesinden sizle ilgili, sizin mesleğinizle ilgili iş arayanlarla iletişime geçin, firmalarla iletişime geçin. Ama bir tane mail atıp iki tane veya on tane mail atıp beklemeyin. Ne bulursanız oraya mailinizi atın, iş başvurunuzu yapın. Bir tanesini illa bunu istiyorum diyerek gönderirseniz belki hiç cevap gelmez, belki o an için onların personele ihtiyacı yoktur. O yüzden mümkün olduğunca söylüyorum, yüz, iki yüz, bakın rakamlar ne bulursanız sektörünüzle ilgili zaten bir tane C V ve maili hazırladıktan sonra diğerlerini kopyalayacaksınız. Aynı maili diğerlerine göndereceksiniz. Çok zor bir şey olmayacak. Klonlayacaksınız yani bu hazırlamış olduğunuz maili. O kadar basit. Birisinden mülakat için mail geldiğini, cevap geldiğini gördüğünüzde zaten aşama, süreç başlar. Ondan sonrası sizinle mülakat edilir. Belki tercüman aracılığıyla edilir. Bilemeyeceğim eğer işverenin ne kadar çok işçiye veya personele ihtiyacı duyduğuna bağlıdır. Sizinle mülakat eder. Eğer sizi ve C V'nizi beğenirse işe alır ve bu zorlu süreçte size yardımcı olmaya çalışır. Zorlu süreç nedir önünüzdeki? Çalışma izni başvurusu ve oturma izni başvurusu. İki ayrı oturma ve çalışma izni başvurusu vizesine başvuru yapmak zorundasınız. Bu nüanslara iyi dikkat edin. Bunlar ücretlidir elbette. Bu konulara zaten girmek istemiyorum ve zaten işveren sizin durumunuzu bildiği için Finlandiya'ya gelince konut sorunuz olacağını size başlar sormaya, konut bulabilir misin? Onlar size yardımcı olurlar. Dil öğrenmek istediğinde dil kurslarını bulmanıza yardımcı olurlar burada. O yüzden bıkmadan, usanmadan C V'nizi ve o iş başvuru yazınızı bol bol gönderin. Hatta Aynı yerlere bir, üç ayda bir gönderin. Çünkü üç ay sonra o sizin başvurunuz ve bilgileriniz siliniyor sistemlerinden. Bunu yenileyin. Bu kolay bir şey değil ama muhakkak İşkur'dan, İşkur'un sitelerine bulursunuz. Bakın her söylediğim bir başlık ayrı bir konu. O yüzden bunları siz araştırın, bulun ne demek istediğimi. Ayrıntılı olarak anlatmaya çalışırsam işin içinden çıkamayız. Bu video günlerce sürer diyeceğim, yani saatlerce sürer. Ondan sonrası zaten benim Finlandiya'daki otuz bir yıllık tecrübelerim ve tavsiyelerim videosunu süreci, orada anlattıklarımın süreci başlayacak. Onu da o videolarımı birinci bölüm ve ikinci bölüm videolarımı da izleyin. Onların da size burada ne yaptığınızı, ne yapılacağını anlamanız için çok faydalı olacaktır diye ben düşünmekteyim. Denklik diploması alamadınız, denkliğiniz kabul edilmedi. O zaman hemen havlu atmazsınız. Gene burada mesleki sertifika istenmeden yapılacak ne meslekler var? Onu araştırın. Siz ne yapabilirsiniz? O meslekle ilgili el beceriniz, bilginiz var mı? Açık var mı? Belki biraz düşük maaş alırsınız ama onu basamak olarak kullanabilirsiniz burada. Bu defa öyle iş yerlerine başvuru yapın ya da aynı anda her iki tarafa da yapabilirsiniz. Kendi mesleğiniz ve diğer sertifika ve ruhsat istemeyen meslekler için mailinizi iki ayrı mail hazırlarsınız. C V'nizle ve bütün sertifikalarınızla beraber neyiniz varsa gönderirsiniz, bombardıman yaparsınız. Böyle bir iş yerinden tekrar sizle iletişime geçildiğinde siz her şeyi yapmaya hazır olduğunu söylersiniz. Aynı şekilde burada belki biraz ilk başlarda Finlandiya düzeyine göre veya sizin yaptığınız işe göre biraz az para alsanız da siz buraya bir iki senede yerleştikten sonra kendi mesleğinizle ilgili yetişkin okullarına gidebilirsiniz, çalışırken de gidebilirsiniz veya işinizi dondurup varsa bir geliriniz onları buraya gelince zaten açıklığa kavuşturursunuz. Zaten ayrıntılı bilgileri size verirler, işvereninizle konuşursunuz. O bile sizi yönlendirir. Nereden daha ayrıntılı bilgi almanız gerektiğini bilmiyorsa oraya yönlendirir. Yani direkt hedefe kilitlenmeyin, illa bu işi kestirmeden yapacağım diye düşünürseniz yolda kalırsınız. Bir arpa boyu bile ilerleyemezsiniz. Kendinize bir yol haritası çıkarın. Türkiye'deyken yapabileceğiniz şeyler bunlar. Elbette aynı anda da Fince dilini öğrenmeye çalışın. Öğrenmek deyince şakır şakır konuşun anlamında söylemiyorum.
Fince'ye kulağınız alışsın. Söylenenleri anlayabilirsiniz. Yani anlamını olmasa bile ne söylendiğini ayırt edebilirsiniz, yazabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Belli bir seviyeye getirdikten sonra pratiklerle zaten anlamanız kolaylaşacak. Duyduklarınızı, ne duyduğunuzu anlayacaksınız. Yani kelimeyi anlayacaksınız. Sesin nasıl bir ses olduğunu, çünkü Fince farklı bir dil. Bizim dil dahi çok farklıdır. Yabancı bunu anlayamıyor. Hatta yabancılar bize ne diyor biliyor musunuz burada? Biz burada Türkçe konuştuğumuzda bizim açık açık anlaşılır konuşmadığımızı, yani anlayamadıklarını şu şekilde ifade ediyorlar. Sizin ağzınızda sanki sıcak bir kaynamış patates varmış gibi ses öyle geliyor, öyle duyuluyor diyorlar. Yani ağızda, ağzınız yakmasın diye nasıl patatesi sıcak bir şeye çevirirsiniz, vup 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 konuşursunuz. Bizim Türkçemizde onlara böyle duyuluyormuş. Finlerin çoğu öyle dedi. Fince biraz daha açık konuşur ama sonuçta biz onların diline kulak alışkanlığımız yok. O yüzden bazı videolarımda fark ettim ki bazı şeyleri ben sizlere ifade edemiyorum. O da benden ileri geliyor. Çünkü ben buradaki şartlara göre konuşuyorum. Buradaki insana konuşur gibi konuşuyorum farkına varmadan. Çünkü bazı şeyler burada bizim için bilinen şeyler, anlamı bilinen şeyler ama Türkiye'de konuşulunca başka bir anlama geldiğini, başka bir tonda anlaşıldığını anlayabiliyorum. Zaten gelen yorumlardan da bunu anlıyorum. Sadece yorumlar değil, Türkiye'ye gittiğimde dahi bir olayı anlatırken dahi karşı tarafın başka şekilde bunu anladığını, aslında benim ifade ediş şeklimde bir şey yok ama Türkiye'deki şartlarla düşündüğü için başka bir şey anladığını fark ediyorum. Tek bir kelimeyi dahi açmam gerektiğini anlıyorum. Bu videomda demin de olduğu gibi kaç tane başlık açtım. Hepsinin içi açılması gerekmektedir. Ben bunları açmadan konuşunca da herhangi bir konuyu Türkiye'de bunun gibi o kişi Türkiye'deki şartlara göre düşünüyor. Halbuki Türkiye'deki şartlara göre demek istemiyoruz. Konu burası. O Türkiye'deki şartlarla düşündüğü için yanlış anlamalara yol açıyor. Yapabileceği şeyi dahi yapamam, imkansız gibi görüyor. Aslında amaç olumlu mesaj vermek ama karşı taraf olumsuz olarak alıyor. Her iki taraf da yanlış mesaj verdiğini farkına varmıyor. İşin ilginç olan tarafı da bu zaten. Tekrar ediyorum kısaca videomu, çünkü videomu burada sonlandırmak istiyorum. Sertifikanız varsa denkliğine ve buradaki geçerliliğine Bakın internetten başvurularınızı yapın. C V'nizi hazırlayın. Mümkünse Fince hazırlayın. Mümkün değilse İngilizce hazırlayın. Bir açıklamayla açık açık yazarak neler istediğinizi hiç yalan söylemeden ne yapmak istediğinizi, önünüzdeki planları da söyleyerek, çünkü işveren böyle iyi bir işçi sahip olacağını düşünerek şimdi olmasa bile bu kişinin kendini geliştireceğini, eğiteceğini düşünerek size yatırım yapmak isteyebilir. O yüzden açık açık her şeyi yazın. Bol bol sosyal medyada mesleğinizle ilgili yerlerde faaliyet gösterin, yorum yazın, iletişimde bulunun, arkadaşlık edinin. LinkedIn bunlardan biri. İstihdam firmaları vardır, onlarla iletişime girin. Her yere ama her yere mümkün olan bu C V'nizi, iletişim bilgilerinizi ve iş başvurunuzu yapın. Ondan sonrası gelir zaten. Ondan sonrası prosedürden başka bir şey değil. Siz ondan sonra mesleki eğitim, yüksek eğitim almak istiyorsanız, üniversiteye gitmek istiyorsanız mesleğinizle ilgili çalışırken vesaire, bunlar zamanla birkaç sene içinde olacak şeyler. Hatta çalışırken bile yapabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Yani direkt buraya öğrenci olarak gelmeye çalışmayın. Başınızı duvara duvara vurursunuz, eğer imkanınız, paranız yoksa. Videomu bitirmeden önce kanalıma abone olduğunuz için, videolarımı beğendiğiniz için, yorum yazdığınız için ve beğendiğiniz videolarımı sosyal medyada paylaştığınız için teşekkür etmek istiyorum. Tekrar Finlandiya'nın Lahti şehrinden vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olanlara selam olsun diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.